Evet arkadaşlar merhabalar. Harita gurmesiyle artık onuncu sınıf konularına geldik. onuncu sınıfın haritalı konularını işlediğimiz ilk videomuz. İlk olarak levha tektoniği haritasıyla başlayacağız. Çok uzun bir video olmayacak bu. Levha tektoniği nedir? Öncelikle biraz bundan bahsedelim. Arkadaşlar şöyle kıtalara baktığınız zaman mesela Afrika kıtasıyla Güney Amerika kıtasının kenarlarının birbirine uyduğunu görürsünüz. Bakın buradaki Madagaskar buraya, burayı tamamlıyor falan. Böyle dünyada bir sürü yer görürsünüz. Bu olayı bin dokuz yüz on beş yılında Alfred Wegener, Alfred Wegener fark ediyor. Diyor ki dünyadaki kıtalar bir zamanlar bir aradaymış ve bunlar daha sonra ayrılmış. Hatta diyor bunun kanıtları da ne biliyor musunuz diyor. Birincisi diyor kıta kenarları birbirine uyuyor. Bakın Afrika levhasıyla işte Güney Amerika levhasının birbirine uyduğu gibi. İkincisi mesela Afrika'da şu bölgede bir fosil buluyorsunuz. Avustralya'da da aynı fosili buluyorsunuz. Antarktika'da da aynı fosili buluyorsunuz. Ya bunlar günümüzde üç farklı iklim, üç farklı farklı fiziki çevre. Nasıl aynı fosiller var? Çünkü bunlar bir aradaydı. Aynı canlılar yaşadı ve hepsinde de aynı canlılar ölünce fosilleşti. İkinci kanıt bu. Üçüncü kanıt da sıra dağlar. Mesela Avrupa'da bitiyor, devamı Amerika'da devam ediyor dağın. Ya da kayanın. Mesela bir kayaç var. Kayacın bir kısmı burada bitiyor, devamı Amerika'da. Bu nasıl oluyor? Diyor ki Alfred Wegener, ha, bunlar bir zamanlar bir aradaymış. Bu kuramada kıtaların kayması kuramı deniyor. Kıtaların kayması kuramı. Şimdi kıtaların kayması kuramı bin dokuz yüz altmışlara kadar kabul görmüyor. Ama tabii Türkiye'de bunu kabul eden İhsan Ketin gibi, Sırrı Erinç gibi coğrafyacı ve jeologlar var. Yani bunları daha dünya kabul etmiyorken Türkiye'de o kadar iyi yetişmiş bir coğrafyacı ve jeolog kadrosu var ki bu teorinin doğru olduğunu anlıyor ve Kuzey Anadolu fayını bu teoriye göre açıklıyorlar arkadaşlar. Şimdi uzay teknolojisi gelişiyor, uydular gelişiyor, okyanusların altı böyle keşfedilmeye başlayınca bu sefer diyorlar ki bin dokuz yüz altmışlarda Alfred Wegener doğru söylüyormuş. Hatta eksik bile söylemiş. Kıtalar kaymıyor. Kıtaların altındaki kütleyle beraber kıta kayıyor. Yani bu ne demek? Şimdi arkadaşlar siz sadece şu kıtanın hareket ettiğini görüyorsunuz, Afrika kıtasının. Ama Afrika kıtasının suyun altında da devamı var. İşte şu kırmızı sınırla gösterdiğimiz yer okyanusun altındaki devamı. Bu da ne biliyor musunuz? Yer kabuğunu oluşturan parçalar. Yani yer kabuğu bakın tek bir parça halinde değil. Şu kırmızı sınırlar boyunca parçalanmış halde. Yani haşlanmış yumurtanın kırmadan önce bütün bir kabuğu var ya, dünya öyle değil. Haşlanmış yumurta vuruyorsun sağına soluna, değil mi? Ondan sonra çatlıyor sağından solundan. İşte dünya öyle. Bir sürü çatlaklar var. Bu her bir çatlağın arasında kalan parça da levha olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Diyorlar ki Doğruymuş. Levha tektoniği gerçekleşiyor. Peki diyorlar bu kıtalar niye hareket ediyor? Bu levhalar niye hareket ediyor acaba? Arkadaşlar tencere kaynıyor. Tencere kaynarken üstünde kapağı var. Altta kaynayan su kapağı ne yapıyor? Böyle fokur fokur oynatıyor değil mi? Bizim de manto, yani hemen yer kabuğunun altındaki katmanımız kaynıyor sürekli. Kaynadığı için üstündeki yer kabuğunu oynatıyor. Bak böyle kaynadığı zaman o sıcak olan lav yukarıya doğru geliyor ve üstündeki kıtayı ayırıyor. Soğuyor, başka bir yerden tekrardan mantonun içine doğru giriyor. Tekrar mantonun içine doğru girerken bu sefer oradaki kıtalar da birbirine çarpıştırıyor. Bazı yerlerde de o levhalar yanal hareket ediyor arkadaşlar. O zaman levhaların üç farklı hareket türü var. Çarpışma, uzaklaşma ve yanal hareket. Ki zaten burada görebiliriz. Bakın mesela e, Afrika levhasıyla Güney Amerika levhası bakın şurada ayrılıyor. Bakın iki okyanus ortasında burada ayrılıyor. Burada arkadaşlar Atlas Okyanusu, şunu biraz inceltelim. Hı. Okyanusu ortası sırtlar var. Bunlar nasıl mı görünüyor? İşte böyle görünüyor. Okyanusun ortası yarılıyor bildiğiniz ve oradan lav çıkıyor arkadaşlar. Bu iki okyanusal levhanın ayrılması sonucu oluyor. Hocam niye okyanusal levha? Bak okyanus, okyanus birbirinden ayrıldı. Geldik Güney Amerika'ya. Bakın Nazca levhası burada Güney Amerika levhasına çarpıyor. Bak Nazca levhası okyanusal, Güney Amerika levhası kıtasal. Bunlar çarpıştığı zaman orada ne mi oluşuyor? Geldi çarpıştı. Çarpıştığı zaman Güney Amerika'nın batısındaki Ant Dağları'nı oluşturuyor. Oluşturdu. Aynı zamanda bunların içerisinde bir de volkanlar oluşur. Niye mi? Bak geldi Nazca levhası. Şu Nazca levhası. Şu elimde Güney Amerika levhası. Nazca levhası Güney Amerika levhasının altına doğru dalıyor. Çünkü okyanusal levha daha nedir arkadaşlar? Daha yoğundur. Bak dalarken burada da dağ oluşturdu mu? Oluşturdu. Ama belli bir derinliğe ulaştığında bu sefer o Nazca levhasının ucu erimeye başlıyor arkadaşlar. Mantonun içine girdi çünkü. Eriyor. Fokur fokur kaynıyor. Kaynadığı zaman bu daldığı yerin iki yüz üç yüz kilometre ilerisinde yüzeye çıkıyor bu lavlar. Ve burada volkanizma oluşturuyor. Ant Dağları'nın içerisinde bir sürü volkanizma var. Şimdi okyanusu okyanustan ayırdık. Kıtayla okyanusu çarpıştırdık arkadaşlar. Bir de kıtayla kıtayı çarpıştıralım bakalım ne oluyor. Bakın arkadaşlar şurada Hindistan levhası. Bakın kıtasal bölgesi geliyor. Avrasya levhasına bu bölgede bindiriyor. Bu bölgede ne oluştu? Himalayalar oluştu.
Himalayalar. Demek ki kıta kıta çarpışmasında da Himalayalar oluşuyor. Hocam peki kıta kıtadan uzaklaşırsa ne olur? Bakın arkadaşlar şurada böyle bir uzaklaşma var. Bak görüyor musunuz buradaki uzaklaşmayı da? Ki zaten şu parça kopmuş. Madagaskar e, Afrika'dan kopmuş. Ve ne olacak biliyor musunuz? Şu bölgede kopacak. Şu bölgede kopacak. Hatta bu kopmaya başladı. Bunun şöyle kısa bir videosunu da size izletebilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kenya'nın olduğu yerde kıta kıta ayrılması sonucunda da rift vadileri oluşuyor. Peki hocam iki okyanusal levha çarpışırsa ne olur? Bakın burada Pasifik levhasıyla Filipinler levhası çarpışıyor. Arkadaşlar biri daha yoğun olduğu için birinin altına giriyor. Girerken de bakın şöyle büküyor. Büktüğü zaman burada okyanus ortası çukurlar oluşuyor. Bakın normalde neydi burası? Daha sığıydı. Bükünce arkadaşlar ne oldu? Daha derin bir yer haline getirdi. İşte buradaki Mariana Çukuru mesela bir nedir arkadaşlar? Okyanus ortası çukurdur. Tamam mı? O zaman okyanusal okyanusal çarpışmasında da okyanus ortası çukurlar meydana geliyor. Peki hocam acaba burada bir sürü ada bulunmasıyla bu çarpışmanın bir alakası var mı? Evet var. Şimdi okyanus okyanusla çarpıştı ya. Çarpıştığı zaman arkadaşlar bunun ucu iniyor. Mantoda eriyor. Eridiği zaman fokur fokur kaynıyor ve denizin içinde bir sürü volkanik ada oluşuyor. Bunlara da ada yayları deniyor. Demek ki okyanus okyanus çarpışmasının bir diğer sonucu da neymiş? Ada yayları. Ne öğrendik şimdi arkadaşlar? Levha tektoniğinin ne olduğunu öğrendik. Levha tektoniğini ilk aslında Alfred Wegener bulmuş altmışlarda. Bu levha tektoniği adını almış. Dünya farklı levha parçalarından oluşuyor. Bunlar bazı yerde çarpışıyor, bazı yerde uzaklaşıyor, bazı yerde yanal hareket ediyor. Mesela Anadolu'nun üstünde de yanal hareket eder ve Kuzey Anadolu fayını oluşturur gibi. Ee, okyanusal levhalar kıtasal levhalardan daha yoğun, altına dalıyor ve farklı hareketler meydana geliyor. Mesela okyanus okyanusla çarpıştığında, ikisi çarpıştığında ne oluşuyor arkadaşlar? Okyanus ortası çukur oluşuyor. Peki iki okyanusal levha birbirinden uzaklaştığında Atlas Okyanusu'nda olduğu gibi Atlas Okyanusu'nun ortasındaki o sırtlar gibi, okyanus ortası sırtlar gibi sırtlar oluşuyor arkadaşlar. İki kıtasal levha birbirinden ayrılırsa ne oluyor arkadaşlar? Afrika'da olduğu gibi riftler oluşuyor. Bir okyanusalla bir kıtasal, kıtasal çarpışırsa sıra dağlar ve volkanizma oluşuyor. İki kıtasal birbiriyle çarpışırsa yine sıra dağlar ve volkanizma oluşuyor. Yanal hareket ederse aynen Kuzey Anadolu fayı ya da San Andreas fayı gibi ne oluşuyor arkadaşlar? Ee, yanal atımlı faylar, transform faylar meydana geliyor. Ve arkadaşlar yine dünyamız tek bir kıtaya dönüşecek önümüzdeki iki yüz iki yüz elli milyon yılda. Ee, eskiden tek kıtanın adı Pangea'ydı. Bu yeni oluşacak tek kıtanın adı da Pangea Ultima olacak. Evet arkadaşlar geldik sorulara. Y G S iki bin on bir sorusu. Şimdi Bakın burada e, şu bölge, şu bölge Alp Himalaya kuşağı, şu bölge Ant ve Kayalık Dağları. Bunların doğrultusunu ne belirliyor? Bakın burada doğu batı yönünde, burada kuzey güney yönünde. Arkadaşlar bunların nasıl sıkıştığı önemli. Biliyorsunuz şurada Hint levhası, Hint Yarımadası ne yapıyordu? Burayı kuzey güney yönünde sıkıştırıyordu. Ama şuradaki Nazca doğu batı yönünde sıkıştırıyordu. O zaman levhaların hareket yönü bunu belirliyor. Aşağıdaki haritada bazı kıta, farklı kıtalardaki bazı bölgeler koyu renkle gösterilmiştir. Bu bölgeler oluşturulurken ne dikkate alınmıştır? Bakın şurada dağlar var. Burada da dağlar var. Alpler, Ant dağları, Kayalık dağları. Tabii ki dağlar dikkate alınmış arkadaşlar. O en sevdiğim sorulardan biri arkadaşlar. Üçüncü soru. Şimdi yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerler hakkında aşağıdaki yapılan yorumlardan hangisi kıtaların bugünkü yerini almadan önce bir arada bulunduklarının kanıtı olamaz? iki ve üç numaralı yerlerde kıyı çizgilerinin birbirine uyacak şekilde uzanması. Bu olur. Yani <laughs> eskiden aynı yerdelermiş kıyı çizgileri. Devam ediyor. Kopmuş ama devamı orada. altı ve dokuz numaralı yerlerde magmatik kayaçların aynı yaşta olması. Bak altı ve dokuz. E tabi kopmuş birbirinden. O sıra kopunca da elli milyon yıl yaşındaki kayaç Afrika'da, diğeri de Güney Amerika'da kalmış. sekiz ve on numaralı yerlerdeki fizik koşulların benzer olması. Bu fiziki koşul dediği dağların, yani dağların uzanışı, yaşları. E Madagaskar'la Afrika birbirinden kopmuş zaten. bir ve dört numaralı yerlerde fosillerin aynı yaşta ve benzer olması. Bir bakın arkadaşlar, Hindistan dört, Avustralya. E benzer olur mu? Olur. E çünkü bunlar birbirinden koptular. beş ve yedi numaralı yerlerde yağmur ormanlarının olması. Arkadaşlar bu yağmur ormanlarının varlığı bugünle ilgili bir şey. Yani bugün bu iklimler olduğu için var. Yoksa kıtalar birbirinden ayrıldığı için geçmişte de orada yağmur ormanları görünmüyordu ki. Başka bir iklim vardı belki de orada. Anladık mı? Onun için cevabımız E seçeneği. Biraz da bizim sorduklarımıza bakalım. Aşağıdaki haritada bazı dağlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu dağlardan hangileri birbirine yakınlaşan güncel levhaların etkisiyle oluşmuştur? Hmm. Arkadaşlar bakın güzel soru. Yani biz yazdık diye demiyoruz ama güzel soru. Niye? Çünkü hala Himalayaların ve Ant Dağları'nın oluşumu devam ediyor. Bu ne demek? Hala orada sıkışma var. Ama İskandinav ve Ural Dağları bir önceki kıvrım sisteminde Kaledoniyen Hersiniyen kıvrımlarında oluştu ve bitti. Yalnız Himalayalarla Ant Dağları'nın hala sıkışması devam ediyor. Himalayalar hala yükseliyor. Mesela bizim Toroslar da öyle. Aladağlar da öyle. O zaman cevabımız üç ve dört olacak. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterildi. Numaralanmış alanlardan hangileri yakınlaşan levha sınırlarını göstermektedir? Yakınlaşan, birbiriyle çarpışan yerleri bulacağız. Abi iki olur mu? Hayır. Nazca olur mu? Hı, oldu. dört olur mu? Hayır. Niye olmuyor? Orada Rift Vadisi açılıyordu Kenya videosundaki gibi. üç olur mu? Evet, üç olur. O zaman Endonezya'nın olduğu yer. Çünkü orada da iki okyanusal levha sürekli birbiriyle çarpışıyor. Onun için çok deprem oluyor. O zaman cevabımız bir ve üç olacak arkadaşlar. Şimdi bu levhaların sınırlarıyla, bakın levha sınırlarını görüyorsunuz. Neler paralellik gösterir? Arkadaşlar şöyle düşünün. Yerin altında manto var. Bunun üstü komple bir kapakla kapalı olsa buradan hiçbir şey çıkmaz. Yani tencereyi düşünün mesela. Tencerenin içi kaynıyor. Kapağı kapattınız ağzına. Hiçbir şey çıkabiliyor mu? Ama şöyle kapağı birazcık aralarsanız, orada bir böyle açıklık oluşturduğunuz zaman oradan su buharı çıkıyor mu? Çıkıyor. Hmm, sıcak su kaynakları. Sonrası fokur fokur hareket var mı orada? Var. Deprem. Sonra oradan su da çıkıyor mu? Lav. Demek ki arkadaşlar deprem, volkanizma ve sıcak su kaynakları buralarda görülüyor. O zaman cevabımız da E seçeneği oldu arkadaşlar. Şimdi geldik dünya kıvrım sistemleri haritasına. Bu önemli. Burada anlatmak istediğimiz şey şu. Dünya üzerinde bir sürü farklı dağ var arkadaşlar. Sıra dağlar var. Bu dağların hepsinin oluşum yaşı aynı değil. Mesela bunlardan en eskileri arkadaşlar Huron kıvrımlardır. Yani şu açık renkle görülen yerler. Bunlar eski kıta çekirdekleridir. Bunlar Prekambriyen'de oluşmuştur. Yani ilkel zamanda bak. Sibirya'nın içleri, Norveç'in bir kısmı, Afrika'nın çoğu tamamına yakını, Brezilya çevresi, Avustralya. Bunlar Huron kıvrımları. Artık kıvrım diye bir şey kalmamış zaten. Aşına aşına buralar düzleşmiştir. Bu bölgelerde deprem, volkanizma falan göremezsiniz. Çünkü çok yaşlı yerler buralar. Tamam mı? İkincisi Kaledoniyen kıvrımları. Şu açık kahverengi arkadaşlar. Açık kahverengi Kaledoniyenler mesela ne var? Apalaşlar var. Apalaş dağları. Sonra şurada İskandinav dağları var. Bunlar da Paleozoik, yani birinci zamanın başlarında oluşan e, kıvrımlar arkadaşlar. Hersinyen kıvrımı biraz daha bundan genç. Hersinyen kıvrımlarda bakın arkadaşlar daha e, koyu. Hemen Himalaya, Alp, Himalaya'nın yani Alp kıvrımlarının çevresinde bunlar da bakın. Ural dağları mesela. Sibirya'nın bir kısmı, A B D'nin bakın doğusu. Gördünüz mü? Ant dağlarının kısmı. Bunlar da Kaledoniyen kıvrımları, Paleozoik. Peki, pardon, Hersinyen kıvrımları. Bir de en yenisine, en günceline, en gencine bakalım. Alp kıvrımları. En koyu renkle gösterilen. Bakın Himalayalar, sonra Zagroslar, Toroslar, Karadeniz dağları, Alpler, Atlas, Kayalık, Ondan sonra Ant Dağları. Bunlar da en gençleri ve oluşumları devam ediyor arkadaşlar. Hala buradaki yükselme devam ediyor. O zaman en eskisi Huron, kıta çekirdekleri, en yenisi Alp kıvrımları arkadaşlar. Evet gençler, burada bugün ne anlattık? Levha tektoniğini harita üzerinden ve kıvrımları harita üzerinden anlattık. Jeolojik zamanlarla da eşleştirdik. Bunlarla ilgili bol bol soru çözün. Hepinize başarılar diliyorum.